Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Düşünmezsen düşüren sorular serisine devam ediyoruz. Hangi üniteyle? Redox'la devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bir tane soru çözmüştük. Şimdi ikincisindeyiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. N O iki artı H iki eşittir N H üç artı H iki O tepkimesi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Ee, en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde indirgenme ürünü katsayısı kaç olur? Önce bu denkleştirmeden başlayalım gençler. Şimdiye kadar denkleştirmeden redox'un denkleştirilmesinden soru e, bir tane mi gelmiş, iki tane mi gelmiş, öyle bir şey arkadaşlar. Yani öyle çok denkleştirme sorusu yok. Ama redox'la ilgili bir sürü soru var. Ve redox'la ilgili gelen sorular genelde yükseltgenmiş mi, indirgenmiş mi, yükseltgenme basamağı nedir, indirgenme basamağı nedir, kim yükseltgenmiştir, kim indirgenmiştir, bunlar sorulmuş genelde. Biz yine de küçük bir tane bir şey ekledik buraya arkadaşlar. Peki nasıl yapıyoruz denkleştirmeyi? Önce yükseltgenme basamaklarını buluyoruz. Oksijen eksi iki olduğu için azot burada kaç arkadaşlar? Artı dört. Hidrojen kaç? Elementel halde olduğu için sıfır. Hidrojen artı bir, azot eksi üç. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki. E ne oldu? Azot artı dörtten azot eksi üçe indirgendi. Hemen yazıyorum. Azot artı dörtten karşı tarafta azot e, eksi üçe kaç elektron aldı indirgendi? yedi elektron aldı indirgendi. Kimi yükseltgendi? Hidrojen sıfırdan artı bire. O zaman H iki eşittir iki tane H artı diyelim. Hocam şimdi iki tane H artı değil ki. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu sadece denklemin denkleşmesi için arkadaşlar. Yani bunu kendi içinde denkleştirmek için. Artı kaç tane elektron vermiş oldu? iki tane elektron vermiş oldu. O zaman anlam verilen eşitliyorduk. Yukarıyı kaçla çarpıyoruz? iki ile aşağıyı kaçla çarpıyoruz? üç ile. Şimdi bakın gençler. Burayı kaçla çarpacağım? iki ile çarpıyor muyum? Buranın katsayısı iki. Buranın katsayısı kaç oldu? iki. Bunu yaptıktan sonra şimdi iki kere iki kaç oksijen? dört oksijen mi arkadaşlar? dört oksijen. O zaman buranın katsayısı kaç olacak? dört olacak ki oksijen denkliği sağlansın. Yani şuradaki aslında, pardon, şurayı yedi ile çarpacaktık değil mi? Şuradaki aslında katsayı birazcık e, ön katsayı, yani e, tam doğru olmayabilecek bir katsayıdır. Çünkü hidrojen denkliğine tekrar bakmak zorundasın burada. Peki iki kere üç altı, dört kere iki sekiz, sekiz, altı daha kaç yaptı arkadaşlar? on dört. Bak denk geldi burada. on dört, o zaman buranın katsayısı kaç olacak? yedi olacaktır gençler. Denkleştirmiş olduk. Peki en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde indirgenme ürünün katsayısı iki olur. Peki artı dörtten eksi üçe indirgeniyor. Yani indirgenme ürünü N H üç. Onun için bu ifade doğru. Azotun yükseltgenme basamağı hem N O ikide hem de N H üçte pozitiftir demiş. N O ikide pozitiftir de N H üçte nedir arkadaşlar? Eksi üç, yani negatiftir. İkinci ifade yalan. Hidrojen hem indirgen hem de yükseltgen özellik gösterir. Bu ifade külliyen yalan. Çünkü hidrojen sıfırdan artı bire sadece ne yapmış arkadaşlar? Yükseltgenmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olur? Yalnız bir olur.